Merhaba arkadaşlar, burada sekiz yüz gram pırasamız vardı. Ben bu beyaz olan yerleri biraz da yeşil olan yerlerden e, katarak doğradım, yemek yaptım ve e, yalnızca şöyle yeşil olan yaprak yerleri kaldı. Oraları da değerlendiriyoruz. Biraz büyük olacak şekilde doğruyorum ve rondoya alıyorum. Rondoda biraz çektiriyorum. Tavamın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı dolusu tereyağı alıyorum. Küp küp doğradığım küçük bir tane soğanımı ilave ediyorum. Ocağımın üzerine alıyorum. Soğanlarımız pembemsi bir hale gelip soğanlar yumuşayıncaya kadar kavuruyorum. Pembeleşen soğanlarımın üzerine yaptığım salçadan alıyorum. Fazla kavurmuyorum çünkü yaparken fazlasıyla pişmişti. Bir iki döndürüyorum ve rondodan çektiğim pırasalarımı üzerine alıyorum. Bu arada bir yemek kaşığı salça ekledim. Biraz kavuruyorum. Salçam tuzlu olduğu için bir çay kaşığı kaya tuzu ilave ediyorum. Karıştırıp kapağını kapatıyorum. Ara sıra kapağını açarak karıştırıyorum. Bir beş dakika böyle kavurmuş oldum. Bir su bardağı ilk önce su ekliyorum. Kapağını kapatıyorum. Sonra tekrar pişip pişmediğine bakıyorum ve bir su bardağı kaynar su tekrar ilave ediyorum. Kapağını kapatıyorum. Dibinde birazcık suyu kaldığı zaman üç tane yumurta kırıyorum. Yumurtaların üzerine ince tuz serpiyorum ve tahta kaşığımla birazcık yumurtalarımı yayıyorum. Kapağını kapatalım. Yumurtalarımızın pişmesine bakalım. Şöyle açıyoruz. İçlerinin pişip pişmediğini kontrol ediyorum. Üzerine karabiber veya pul biber ekleyebilirsiniz. Ben süs olsun diye yalnızca yazın kuruttuğum domates kabuklarını çektirmiştim. Ondan atıyorum. Pırasaların yeşil yerlerini de değerlendirmiş olduk. Güzel bir yemek oldu. Şöyle bakıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.